Uyutsam seni.
Bakalım arkadaşın kimmiş Cüneyt?
Olup kalem olup mutlulukla bir son bulup en sonuma yazsam seni. Hiçbir şeye değişmem aşkla bakan gözlerini, en son anımda bile söylemeliyim sevdiğimi. Hiçbir şeye değişmem senle geçen günlerimi, en son anımda bile tutmalıyım ellerini.
Cüneyt, bu ne işi var evimde?
Anne.
Sana yaptığı onca şeyden sonra bunu buraya nasıl getirirsin?
Anne tamam bak.
Oğlumun üzerinden çek o pis ellerini Nesrin. Bizi rahat bırak. Defol git evimden.
Anne!
Cüneyt tamam. Tamam sakin ol. Bak ben gitsem daha iyi olacak.
Oğlumdan uzak dur. Yoksa seni parçalarım. Git belanı başka yerde bul Nesrin.
Anne!
Cüneyt nereye?
Anne bak karşıma çıkarsan yemin ediyorum kalbini kırarım.
Oğlum
Anne! Çık şuradan be!
Cüneyt olmasaydı ben sana yapacağımı bilirdim ya. Aşağılık.
Nesrin. Özür dilerim ya. Normalde annem gelmeyecekti gece.
Önemli değil. Yani böyle bir geceyi annenin beni evden kovması bile bozamaz, merak etme.
O zaman geceye kaldığımız yerden devam edelim mi? Ali'nin evinin anahtarı sende mi?
Cüneyt.
Hı.
Saat kaç?
Ona geliyor.
Ne? Ya Cüneyt senin sabah işte olman gerekmiyor mu?
Ne yapayım canım? Kerim Bey zaten kendi kullanıyor arabayı. Bana bir ihtiyacı yok ki, boş boş duruyorum evde.
Ya hadi senin için öyle ama ben öyle çalışıyorum.
Nesrin.
Efendim?
Evlenelim biz.
Cüneyt nasıl evleneceğiz ki yani 5 kuruş paramız yok. Hani biraz para alıp öyle gidecektik.
Kimseye bir muhtaçlığımız yok ki. O zaman mecburiyetten tamam dedim çünkü tefecilere borcumuz vardı. Ama şu an yok. Hem sen çalışıyorsun, ben çalışıyorum.
Nasıl ya? Gerçekten hayatımın sonuna kadar hizmetçilik yapmamı bekliyorsun?
Mutlu olabiliriz. Yani kendi kazandığımız parayla gider güzel bir hayat geçirebiliriz.
Cüneyt hadi ya gitmemiz gerek. Hadi.
Nesrin.
Yani kusura bakma da ben öyle 2 kuruş paraya talim etmek istemiyorum. Önce biraz para biriktirelim sonra bakarız.
Ya iyi de bizim çapımız belli. Senin bu söylediğin yıllar sonra olacak şeyler.
Cüneyt zaten geç kaldık hadi ya.
Nesrin.
Ay annem kaç kere aramış. Cüneyt hadi kalk giyin. Hemen gitmemiz lazım hadi. Ya kalksana.
Nesrin.